Bu araba yasalara uygun olmayan bir şekilde trafiğe çıkıyor. Bunu yapan Ulaşım İş ve Dış Ticaret, İ E T T, İ B B Başkanlığı, resmi evrakta sahtecilik, dolandırıcılık, her şeyi görüyorsunuz.
dört yıl boyunca Sarıgazi İ E T T garajında motor mekanik ustası olarak çalışan Cihan Demirel, İ E T T Genel Müdürlüğü ve bağlı firmalar hakkında usulsüzlük yaptıkları iddiasıyla savcılığa suç duyurusunda bulundu. Dilekçede İ E T T filosundaki otobüslerin ruhsat ve motor numaralarının uyuşmadığı, otobüslere sıfır gibi gösterilen ikinci el parçaların takıldığı belirtildi. Ayrıca muayene süreçlerinde usulsüzlük yapıldığı, kazaların bu nedenlerle meydana geldiği vurgulandı.
Çıkma balatalar, yanmış balatalar arıza yapan bu otobüslerden sökülüp atılmıyor hurdaya, çöpe. Tekrardan bunlar araçlara takılıyor. Adli makamlara, İstanbul Valiliğine, CİMER'e fotoğraflı belgeli şikayetlerde bulundum. Bulunmuş olduğum şikayetlerin üzerine bana WhatsApp'tan tehdit mesajı attılar. Çok şey biliyorsun, çok şey şikayet etme. Sade işinden olmazsın, patron uyarısı sert olur. İstanbul'da otobüslerin kaza yapmasının sebepleri tamirli parçaların takılması, İ E T T amirlerinin bunları müdahale etmemesi.
Demirel, üstü kapatılan o usulsüzlükleri tek tek ortaya döktü.
İ E T T otobüslerinin motor numarasıyla ruhsattaki motor numaraları birbiriyle uyuşmuyor. Ulaşım İş ve Dış Ticaret'in arabanın motorunu söküp başka bir arabaya taktığında İ E T T amirlerine, garaj şeflerine bilgi verilmeyip arabaların ruhsatına işlenmiyor. Bu arabalar bu şekilde muayene istasyonlarından geçiyor. Muayene istasyonundaki personeller motor numarası okunmadı, görünmedi diyor.
Demirel bu şikayeti nedeniyle işinden tazminat şekilde kovulduğunu söyledi.
İ E T T Genel Müdürlüğü, İ E T T Bakım Onarım Daire Başkanlığı bunları gördükten sonra sosyal medya hesaplarında kendisi firma müdürlerine talimat veriyor. Gidin diyor bu personelle diyor anlaşın diyor, uzlaşın diyor, bu iş diyor dallanıp budaklanmasın, medyaya yansımasın diyor. Hiç kimse bir şey yapamaz. Bu artık medyaya düştü. Kamu davasına dönüyor. Sen burada kasıtlı devletin malına zarar veremezsin.